Bugünkü cihazımız Z Flip 6 sarı renk. Samsung'un ince katlanılır cihazı. Biraz kullanma şansım oldu bu cihazı arkadaşlar. En güzel özelliği bana göre kapalıyken ana kamerayla selfie çekilmesi. Gördüğünüz gibi cihaz çok güzel. Yani gömlek cebine sığacak vaziyette. Yani bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Cihaz 256 GB depolama alanına sahip ve 12 GB RAM'i mevcut. Samsung'un katlanırda güzel çalışmaları mevcut ama bana göre kalınlık konusunda birazcık diğer firmalara rakip olarak zayıf kalıyorlar. Yani cihaz güzel, keyifli. Yani bir bayan cihazını daha çok anımsatıyor bana göre. Yani bir bayan için çok güzel, ideal bir cihaz. Rengi de çok tatlı. Ama Fold serisine göre birazcık sönük bana göre. Ama zevk meselesi tabii.